Belki de bu eve anahtarla son gelişim.
Baba ben halledeceğim her şeyi. Anne! Anne!
Handan! Handan! Handan!
Anneciğim, anneciğim kalk anne. Anne kalk. Baba.
Handan!
Anne!
Handan!
Anne!
Sen bu Ökkeşlerle epey bir yakınlaştın ha. Hayır yoksa babalarımızın verdiği taktik sebebiyle mi bak? Doğru söyle.
Onlar o kadar saf, o kadar temiz insanlar ki. Ben işte kendimce bizimkilerin şerrinden korumaya çalışıyorum insanları.
İyi adamsın sen kuzen.
Sen kötü adam mısın?
Evet var bu hayatta birkaç kötülük yapmışlığım. Hatta sana bile kötülük etmişliğim var kuzen.
Senin bana ne kötülüğün olacak? Senin kendinden başkasına kötülüğün yok ki Ufuk.
Var kuzenim var. Ama bu hayatta beni bir tek halanla sen seviyorsun ya. Sana söylersen benden nefret edersin diye söyleyemiyorum işte.
Etmem. Söz. Tamam söyle. Ama ne söyleyeceksen şimdi söyle.
Yanlış yaptım kuzenim ben sana. Evet biliyorum. Yapmamam gerekiyordu ama yaptım işte. Yakışmadı bana kuzen. Yakışmadı.
Bu saatte niye arıyor ki bu adam beni?
Bırak şunu Allah aşkına ya. Açma şunun telefonunu, boş ver.
Önemli bir şey olmasa beni aramaz.
Var kuzenim var, var. Halam onu boşayacak ya, onun için arıyordur kesin. Hatta merak ettim ya, bir açsana şunun telefonunu, bakayım nasıl kıvıracak.
Hayır olsun Bekir Bey.
Ali. Ali Handan'ı öldürmüşler.
Anlamadım abi.
Hırsız girmiş eve galiba. Handan'ı öldürmüşler Ali ben. Ne olur gelin hemen. Yasemin'le biz ne yapacağımızı bilmiyoruz.
Ali. Ali ne diyor bu?
Ne oluyor oğlum?
Handan Hanım'ı öldürmüşler.
Yılmaz abi kötü bir haber var.
Hı?
Handan Hanım'ı kaybettik.
Anlamadım.
Kardeşiniz Handan Hanım'ı öldürmüşler.
Yadigar. Neden bahsediyorsun sen?
Bekir Ali'yi arayıp haber vermiş. Sanıyorum eve bir hırsız girmiş, bir arbede yaşanmış. Abi, abi. Abi, siz bu halde gelmeyin. Ben gider oradan bilgi veririm size.
Handan'a kıymışlar Şayeste. Kardeşimi öldürmüşler.